Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hanımlar, beyler, hepinize mutlu sabahlar diliyorum tekrar. Çok değerli bir hocam var. Sizler zaten onu yakından tanıyorsunuz. Algoloji uzmanı Profesör Doktor Hüsnü Süslü. Şu anda yayın konuğum. İyi sabahlar hocam.
İyi sabahlar efendim.
Güzel bir gün olsun hepimiz için.
Hepimiz için.
Hocam konumuz ağrılar tabii.
Evet.
Hastalığın adını bile söylemekten hoşlanmıyoruz ama e, tabii konuşacağız. Bugün kanser ağrılarını konuşacağız. Ee, özellikle kanser ağrısı nedir? Farklı bir özelliği, diğer ağrılara göre farklı bir özelliği var mıdır diye başlayalım.
Şimdiki e, konu kanser ağrısı olduğunda aslında kanser geçmişte de vardı ama insanoğlunun yaşam süresi, teknoloji ilerledi, sağlık sistemi gelişti. Yaşam süreleri uzayınca bir takım hastalıklar da kendini daha çok gösterir oldu. Tanı kriterleri değişti, daha erken tanılar konuluyor ve sonuç olarak da bizim kanser ağrısı dediğimiz artık hayatımızda farklı bir kavram var. Şimdi toplumumuzda çok çok yanlış bilinen bir şey var. Kişide kanser varsa ağrı da buranın kaderidir. Aslında böyle bir şey yok. Kişinin kanseri tedavi ediliyorken aynı zamanda ek bir problem olan ağrısının da tedavi edilmesi gerekiyor, bir zarurettir. Sebebine gelince de ağrıyı siz azalttığınızda kişinin savunma sistemi, kişinin kansere mücadelesi, sosyal hayata katılması, beslenmesinin değişmesi, böylelikle çok daha huzurlu, mutlu, sağlıklı bir birey olarak yaşantısını sürdürebilme ihtimali var. Bunu sağlamak lazım.
Ağrı tabii yaşam, ağrı azalınca yaşam kalitesi artıyor kişinin.
Tabii ki. Yani eve kapanmaktan çıkacak, sosyalleşecek, dışarı çıkacak ve kanserle en büyük mücadele kişinin kendi iç savunma sistemidir. Yani ne kadar çok o içte endorfinler dediğimiz, serotonin dediğimiz maddeler vücuta salgılanıyor ise mücadele çok daha güçlü oluyor. İşte kansere bağlı ağrıları biz kanser ağrısı diye tanımlıyoruz. Bunların en büyük nedeni kanserin kendisini yaratmış olduğu bir kitlesel etki. Bu bazen bir sinir basısı, bir organ kapsülünün zorlaması, gerimesi, bazen bir yere baskı yapması, kemik yapı içinde özellikle kemiğin kapsül kısmı dediğimiz, periost dediğimiz yapısı inanılmaz derecede ağırlıdır. Orada bir gerilmeye sebep olması gibi nedenlerle ya da işte tıkanmalara sebep olması sonucunda ağrıyla karşılaşıyoruz. Bu ağrıların birinci grubu. Bir de yapılan cerrahi müdahaleler var. Yani bir kitleyi, bir parçayı siz oradan çıkarıyorsunuz ama oradaki dokulara, sinirlere, damarlara ya da kemik yapıya bir zarar vermiş olabiliyorsunuz ya da işte işlem yaparken zarar diyemeyelim de orayı çıkarırken oradan da bir travma yaratıyorsunuz.
Evet.
Yani bir cerrahi işlemin yarattığı ağrı sistemi var. Bir de kemoterapi, radyoterapi dediğimiz tedavilerde de. Şunu asla unutmayın. Bir de bu konuda yoğun kemoterapi, radyoterapi aldığında kişi de Tümörün olduğu noktada değil, çok farklı alanlarda ağrılar ortaya çıkmakta.
A, dolaşan bir ağrı.
Aslında e, çok kötü değil de dolaşan demiyoruz biz ona ama şöyle bir şey. Omuzunda olabiliyor, kalçasında olabiliyor, ne bileyim sırtında olabiliyor, bacağında olabiliyor. Aslında o dolaşmıyor. Her tarafta problem var ama o gün nerede çok daha büyük bir etki yaratmışsa orada ağrıyı daha fazla hissediyor. Siz omuzunu tedavi etseniz kalçasındaki ağrı daha öne çıkıyor. Böyle bir problem.
Evet, oradaki şey azaldıkça, tedavi oldukça
Tabii tabii. Et, tedavi oldukça baskı azalıyor. Diğeri bu sefer.
diğer taraf ortaya çıkıyor.
Ve burada bir, çok önemli bir problem var. Özellikle ışın tedavisi dediğimiz radyoterapide belli bir doku mesafesini geçeceği için o ışın demetleri normal müdahale edilmesi gereken kitleye gidiyor. Orayı küçültüyor, yakıyor ama orada ona yakın dokulara da zarar verebiliyor. Özellikle sinir dokusuna. Burada nöropatik ağrı dediğimiz ağrı ortaya çıkıyor. Yoğun kemoterapi tedavisi alıyorsunuz. Örneğin akciğer kanseri kemoterapi alıyorsunuz ama bu sefer de ayaklarda, parmaklarda yanma şikayeti. Bu kemoterapinin çok ince sinir uçlarına yaratmış olduğu bir tahribat. Bir de böyle bir etki var. Yani tedavinin de kendince bir ağrıya sebep olma durumu var.
Yan etkisi, tabii.
Bunun da tedavi seçenekleri çoğalıyor. Yani tek bir grup ilacı siz kanser ağrısında kullanamazsınız. Kombinasyona gitmek gerekiyor. Bir takım ilaçları birlikte kullanmak gerekiyor.
Hı hı. Peki e, ağrının nedenlerine geldiğimizde, tabii ki herhalde kanserin türüne göre değişen bir ağrı türü oluyor değil mi hocam?
Değişiyor. Evet. Şimdi e, bazı kanser tipleri çok ağrılıdır. Bazıları da çok sinsidir. Örneğin bir böbrek tümörü, böbrek kanserinde kolay kolay ağrıyı hissetmezsiniz. Ve çok ileri safhaya gelene kadar tesadüfi bir tetkikle ancak ortaya konulabiliyor. Çok e, tüm Türkiye'de tanınan bir hocamız bir sanal anjiyo, yani kalbi denetlemek için, görmek için yapılan bir anjiyoda tesadüfen ilk evre böbrek tümörü olduğu ortaya çıkmıştı. Niçin bunu söylüyorum? Ama çok ileri evreye geldikten sonra ancak ağrısını görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Fakat buna bağlı kemik ağrıları çok erken dönemde bulgu veriyor. Ya da bir beyinde kitle var ise o kitlenin yaratmış olduğu bazen nöbet, bazen kafa içindeki basınç artışına bağlı ya da bulantı kusma gibi. Ya da diyelim ki kişide işte beyincik dediğimiz yapıda bir kitle var ise ağrıdan önce bir denge problemi olarak ortaya çıkıyor. Ama boyun bölgesinde çok dar bir alan, oradaki bir kemiğin tutulumu ya da kendisinin primer dediğimiz kendi tümöründe ise çok çok ev, erken evrede ağrı ortaya çıkıyor. Bazen bu nöropatik ağrı olabilir. Bu iç organ ağrısı dediğimiz böyle nerede olduğunu çok net olarak e, tarif edemeyeceğiniz visceral ağrı olabilir ya da herhangi bir şekilde bir kitle baskı ağrısı şeklinde ağrı hissedebiliyorsunuz.
Tutulur.
Bunun da tedavi yöntemleri, seçenekleri ya da süreçleri çok farklı oluyor. Yani onkolog arkadaşların bir takım ilaçları kullandığında yetmiyorsa ilacın dozunu artırarak tedavi etmek gibi durumlarda aslında çok da sağlıklı bir sonuç almadıklarını bilmek lazım. Bu işin uzmanlarına bunu teslim etmek gerekiyor.
Evet, çünkü o, yani evet, kanserin tedavisi onkolojik anlamda bu başka.
Başka.
Ama ağrıyı kontrol altına almak ve hastanı biraz da olsun nefes almasını sağlayacak bir konfora getirmek başka.
Sağ. Çok çok daha fazla bir şey. Evet.
Hı hı. Ee, gerçekten çok önemli bir şey bence bu hastalıkta özellikle.
Evet.
Ağrının hepsi kötü tabii ama bu hastalık insanlarda derman da bırakmadığı için çok farklı hocam.
Çok çok farklı bir şey. Çünkü e, kişinin psikolojik bir e, travması var burada. Yani o kişiyi kendisinin moralmen yüksek tutabilmesi için yaşaması.
Ağrı yaşamaması gerekiyor.
Onu sürekli orada yani beyni orayla meşgul olmaması gerekiyor. Bu nedenle biz şöyle yapıyoruz. Onkolojik bir ağrı var ise kişide onkolojiyle beraber, psikiyatriyle beraber ortak değerlendirmeler var. Psikiyatride de biz destek istiyoruz o koşulda. Onları desteğiyle.
Evet.
Yani ağrının kader olmadığını, kombinasyon tedavisini, ağrı şikayeti karakteri neyse ona göre ilaç ve çoğu zaman hasta bize geliyor. Opioid dediğimiz kırmızı reçetelik ilaçları çok yüksek dozda kullanıyor ama non-steroid dediğimiz kemik ağrısı için olan ilacı kullanmıyor. O ilacı dozunu düşürüyoruz, non-steroid ekliyoruz, ciddi bir ağrı kontrolü. Çok çok iyi bir şey.
Ne güzel.
Hiçbirini beceremediniz, yapamadınız ya da yan etki oldu. İşte o zaman da girişimsel bir takım kateterler, pompalarla bu tedaviyi sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, zaten şimdi tam oraya geliyorum hocam.
Değil mi?
İlaçların yetersiz olduğu zaman nasıl ağrıyla mü- mücadele veriyorsunuz?
Burada aslında bir basamak tedavisi uyguluyoruz. Tabii basamak tedavisinde kasıt şudur. Kişiye en az yan etkili ilaçlarla başladınız, belli bir doza geldiniz, yine etkisizse kombinasyon yaptınız, etkisizse bir üst gruba geçiyorsunuz, yine fayda etmedi. O zaman girişimsel tedaviler yapabiliyorsunuz. Bunun çok farklı yöntemleri vardır. Halk arasında hani çok da yanlış demeyeceğim ama sinir blokajları dediğimiz işlemler var. Bunlar yapılabilir mi? Bunlar yapılabilir. Bununla beraber yani siniri geçici de olsa bir şekilde bloke etmek. Bu oldu olmadı. En bilinen yöntemiyle omurilik denen alana ya tüm vücudu etkileyecek şekilde, vücudu etkileyecek şekilde yani spinal aralık dediğimiz o beyin omurilik sıvısının olduğu yere kateter yerleştirerek oradan ilaç verme, düzenli bir pompayla ilaç verme işlemini yapıyoruz. O zaman oral olarak ilaç almıyor. Çok çok düşük doz, neredeyse yüzde bir oranda bir ilaçla aynı kontrolü sağlayabiliyorsunuz. Kişinin kendisini takip etmesi yalnızca pompanın otomatik olan sistemini takip edecek. Başka bir şey yok.
Hı O ağrı makinesi değil mi?
Bunu yaptınız. Evet evet. Ya, ya da diyelim ki yalnızca bir bölgede var.
Pompa. Hı hı.
Bacaklarında var, kalçasında var. Orada ise epidural uygulama yapabiliyoruz. O bölgeyi yalnızca bloke edebiliyorsunuz. Sırt bölgesinde ise ona göre kateter yerleştiriyorsunuz. Örneğin göğüs kafesiyle ilgili bir sistemde orayı etkileyecek bir epidural alana. Bunlar kullanılabilen, takipli, belli bir dönemde doktorlar tarafından pompası değiştirilen, kateterde kalıcı olan bir şeydir. Yani cilt altına yerleştiriliyor, hiçbir sistem etkilenmiyor.
Evet.
Ama bunlardan hiçbir tanesi olmadı. Yapılabilecek çok çok ileri, klinik olarak hasta uygunsa, kanser tipi olarak uygunsa, ağrı tipi olarak uygunsa, kordotomi dediğimiz bir sistem var. Tomografi eşliğinde yapılıyor. Yani hangi taraf ağrısı var ise burada boyun ile başın birleşim noktasında o omurilik içinde o ağrı lifleri taşıyan sisteme tomografi işte giriyorsunuz. Oradaki siniri yakıyorsunuz. Yani beyne giden algıyı, yani siz ağrı algısını oradan kapatıyorsunuz, devre dışı bırakıyorsunuz.
Ağrı algısını. Aa.
Böyle bir, hani bu daha çok böyle son, son, son durumlarda kullanmak zorunda kalabildiğiniz bir sistem.
Son siz yani durum artık. Hı hı. Bundan da sonuç alıyorsunuz tabii.
Tabii ki bundan da sonuç alınır rahatlıkla.
Hı hı.
Ama,
Sonuçta kişinin ağrı çekmemesi, acı çekmemesi mühim burada.
evet, ama şöyle bir şey, bu noktaya gelene kadar halkımızın yanlış bildiği inanılmaz farklı yöntemler, teknikler var, seçenekler var.
Çok şey var.
Bunlarla insanlar hakikaten çok çok rahat bir şekilde ağrısını kontrol altına aldırtabiliyorlar.
Evet. Ağrı, ağrıyı gidermek için çok alternatif.
Çok çok fazla alternatif var.
Evet, bu kadar hepsini bilmiyorduk hocam.
O yüzden.
Yani <clears throat> özellikle tabii böyle ağır hastalıklarda durum daha da e, kişiye göre değişiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Değişiyor. Aynen.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
E, çok güzel bilgilendirdiniz. Bekliyorum sizi haftaya tekrar.
İnşallah diyoruz.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.